Tamam. Tamam. Oldu. Şöyle.
Cihan amca, bak şimdi ne soracağım.
Fulle keke.
Demir denilen adamın olduğu hastanede çalışmayacaksın.
Niye? Parası sizinkinden daha kirli diye mi?
Tebrik ederim Melek Hanım. Bu arada çok güzelsiniz.
Salam aleyküm.
Alya Hanım'ı kovalım mı diyorsunuz yani?
Tabii ki hayır. Olur mu öyle şey?
Ben sadece bu sorunlarla mücadele etmek çok kolay olmayabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum Demir Bey.
Lolo, bu dünyada kolay bir şey yok Melek Hanım. Başarının büyüklüğü mücadelenin zorluğuyla ölçülür. Mücadele, mücadele ve yine mücadele.
Cihan amca, annem yapamıyor.
Eğer izin verirsen bir daha nimetleri yere saçıp da günaha girmek istemem.
Aliye Hanım.
<laughs> Yalnız kavurma çok güzel olmuş.
Nereye kaçaksın olmayın?
Birisi burada olup bitenleri Cihan'a yetiştiriyor.
Bak sen.